Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 11 Mayıs Çarşamba. Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün saat 15.30'da açıklanacak kritik tüfe verileri öncesi denge ve tepki arayışı yaşanırken, Çin'de bir süredir tırmanışta olan vaka sayılarının yeniden azalma göstermesi de bu sabah bölge borsalarına ve Amerika Birleşik Devletleri vadelilerine alım getiriyor. BIST'te de pozitif açılış bekliyoruz. Dün 700 baz puana tırmanan 5 yıl vadeli CDS primlerinin bu sabah 690-700 bandında kotasyonlarla fiyatlanması da BIST açısından destekleyici. 22 günlük basit hareketli ortalama üzerinde tutunan ve dün 2490 direncinde kapanan bist 100 endeksinde bu sabah 2500 üzerine yönelim ve Amerika Birleşik Devletleri verileri öncesi burada tutunma çabası izleyebiliriz. 15.30'da Amerika Birleşik Devletleri tüfe verilerinin beklentilere yakın veya daha düşük gelmesi halinde 2560 direnci test edilebilir. bist 100 endeksi için destekler ise 2430, 2440 bandı ve 2400. Ajandada ise içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıklayacağı yabancıların menkul kıymet işlemleri ve hazine nakit dengesi takip edilecek. Dışarıda Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kritik Nisan tüfe verileri izlenecek. Amerika Birleşik Devletleri'de aylık tüfe %0,2 beklenirken yıllık tüfenin %0,5'ten %8,1'e gerilemesi bekleniyor. Gıda ve enerji hariç çekirdek yıllık tüfede de %6,5'ten %6'ya gerileme beklenmekte. Beklenen gerilemenin gözlenmesi Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonda zirve oranların görüldüğü ve kademeli gerilemenin başladığı yönündeki görüşleri destekleyebilir. Bu senaryoda Fed'in parasal sıkılaşma patikasına dair beklentilerde de kısmi bir rahatlama ve piyasalarda artan bir moral görebiliriz. Tersi senaryoda, yani enflasyonun beklentileri aşması durumunda ise, Fed'den 75 baz puanlık faiz artırımı ve bilanço küçültme sürecinin hızlandırılması beklentileri artacağından borsalar üzerindeki baskı devam edebilir. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.